2.7, 2.8 upload'umuz. Hem şeyi deniyorum da. İnce ayarları deniyorum. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Bunun sesi niye gitti bu arada? Bir fikri olan var mı? Hayda, oyun kilitlendi ya. Gitsene evladım. Üf. Allah'ım. Kapatalım. Bir daha açalım. 60 FPS yapıyorum yayını. Ondan mı oluyor acaba? Bunu bir de 30'a düşürüp deneyeceğim bakayım. Joink. Kardeş senin sesin biraz açık. Sen bir dur. Azıcık azalt sesi. Bak oyuna girmesi falan çok hızlı ya. Bu güzel bir şey aslında. 9-10 saniyede giriyor. Mesela bazı oyunlar var. Saatlerce bekliyorsun. Oha. Sus. Nereye gitsek, nereye gitsek? Şuraya gidelim. Müziğe gerek yok ya. Müzik gereksiz fazla. Heh.
Şimdi bakalım şu anda yayında nasıl oluyor? Onu bir görelim. Bir de şimdi ben bir yayında şeyi değiştireceğim. Teleportation. Alayım teleportation'ı o zaman. Yayında şeyi değiştireceğim şeyi. Hop. Lightning Gauntlet. Bu ne? Aynısıymış zaten. Bir şey aldık ama neyse dur bakalım. Biraz sallamasyon gittik. Denemedik ama. Sonra bakarız. Oo, wow, bu ne? Upgrade your spirit talent. Ha, bu bir de okumalar çıkıyor arada. Onları okursam da. Ya hayır, onu almayacağım ben. Kalsın. Biri geliyor. Bir ses. Şuralardan bir ses geliyor sanki. Neyse. Haritanın gene sınırındayız ya. İçindeyiz haritanın. Güzel. Uuu. Tamam. 2 dakika burada bir dursun. Şimdi buradaki bitrate'i ben zaten 60-48 falan ya düşüyor. O yüzden mi oluyor acaba? O yüzden olabilir. Peki gel kardeşim. Yayın. Çıkış. Aa, yayındayken değiştiremiyorum. Hayda. Tamam neyse bu da böyle oldu. O zaman şunu bir deneyelim bakalım şöyle. Elim sürekli shift'e gidiyor ya. Teleportation.
Tamam, Frost'la gidelim. Gördüğünüz gibi iki elimizde de bir rünümüzle bir oynayıp bitirelim bakalım şu oyunu. Yalnız birazdan eşim gelecek, o yüzden çıkmak zorunda kalacağım oyundan. Umarım. Aa, bu ne? Oo. Frost'u aldık zaten. Çok iyi ya. Şeyler falan çok güzel. Şu an ne oluyor? Kapı çalıyor. Bu arada ekran kartı kullanımı %100. New skill. Aa. Bu ne ya? <laughs> Ekran kartı %100 kullanımda. 6.8 GB. FPS'yi niye göstermiyor? Ha, FPS altta gösteriyor zaten. 75'e fixledi onu. Güzel. Şimdi buradan çıkalım. Oh. Şuradan çıkalım bir an evvel. Güzel güzel. Şeyler falan güzel. Tasarımlar falan güzel böyle.
15 kişi kaldı zaten. Hadi ya. Bu arada ben galiba şeylere karşı oynuyorum. Botlara karşı. Sanırım öyle. Büyük ihtimalle bunlar bot. Neyse. Ben şimdi bunu bitirmeye uğraşmayacağım. Zaten şu yayının kalitesini ölçmek için denediğimiz bir şeydi bu. O yüzden bu böyle kalsın. Oyunu genel olarak başka bir zaman uzunca oynarız. Bir gün sabahtan başlarız. Akşama kadar ya da akşamdan başlarız. Sabaha kadar oynarız. 12 kişi kaldı. Aha. Bum, aa, yok olmuş. Ben öldü zannettim ya. Öldüm. Evet, ölmek de böyle oluyormuş. Onu da denemiş olduk. Tamam. Şimdi canlı yayınımızı bitirelim. Başka bir zaman, başka bir canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Bakalım bu yayında lag oldu mu? Bu ne ya? So far. Yani. Şu ikisi arasındayım. Ne diyeyim? Hangisi diyeyim? Hadi bu olsun hadi. Hadi sen bu olsun hadi. Tamam. Okey. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa, Ümit ya, pardon görmedim. Bir şey test ediyorum da. Bu arada Ümit'i de görmüş olduk. <laughs> Şimdi okudum ancak, kusura bakma. Bir sen varsın kardeşim. Ya şey, peki sana sorayım, canlı yayındayken böyle drop oluyor muydu? Atlama oluyor muydu şeyde? Görüntülerde hiç fark ettin mi onu? Hı? Hı?
Cevap versene kardeşim. Sanki başkası var. Ümit, bir şey soruyorum. Cevap versene kardeşim. Neyse ben yayını izlerim zaten şimdi. Bir kapatacağım yayını. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Teşekkürler izlediğin için. <laughs> Son savaşırken oldu ha. Ya acaba niye oluyor bu? Çünkü ayarlarda bir şey gözükmüyor. Neyse böyle birkaç test yayını yaparım ben. Birkaç okudum tamam. Birkaç test yayını yaparım. Bunu birazcık böyle şey yaparız. Anladım anladım tamam. Tamam hadi çıkıyorum yayından. Kapatacağım yayını. <laughs> Çıkabilirsin. Teşekkürler. Bir de şu şeyi düşüreceğim. FPS'yi 30'a düşürüp deneyeceğim bakayım. Büyük ihtimalle ondan. 60 FPS'de oynuyorum ben şimdi. Yayını 60 FPS'de yapıyorum. Bunu bir 30 FPS'ye düşüreceğim. 30 FPS'ye düşürünce büyük ihtimal olmayacak. Tamam. Hadi görüşürüz.